Burası Mahatta su pompası. Önceden buradan gemilere su verilirdi. Önceden Sacır Çayı'nın muhteşem aktığı zamanlar. Buralarda su birikintisiyle Akçakoyunlu tren garından mola veren trenlere su pompalanırdı. Evet. Atıl bir durumda. İşte görüyorsunuz su boruları, duvarlar. Buraya gelen asker kardeşlerim yazmış. 76'ya 1 İstanbul falan filan işte. Kapısı şey olmuş. Burası da su pompasının olduğu bir yer. Burası işte su pompasıydı. Buralarda trenlere su pompalanırdı. Burada küçükken bir düğüne gelmiştik annemle beraber. Tabii ben küçüğüm. Aklım yetmez. Buradaki ablalar sağ olsunlar beni gezmeye diye getirmişler buraya. Bura pompa denirdi. Pompacının evi. Yani Halepli bir ailenin kaldığı bir konaktı. Fakat şimdi maalesef konaktan geriye kalan sadece mazi içerisinde taşıyan bu hala dayanıklı yapı. Ecdadımızın yerler işte. Babamızın, amcalarımızın yaşadığı yer. Babamızın, amcalarımızın gelip de bu sacırda balık avlayıp, gençliklerini geçirip bu sacırın sularında yüzdükleri yerler. Allah tüm geçmişimizin mekanını cennet-i nur eylesin inşallah.